Sessizlik çöktü. Bu kötüye işaretti. Çanlar sustu, kar durdu, mumlar söndü. Noel adeta nefesini tuttu. Kazım, "Bitti mi?" diye fısıldadı. Mass başını salladı. "Hayır," dedi. "Şimdi düşünüyor." Kazım irkildi. "Kim?" Enver yavaşça cevapladı. "Koyunlar." Kahtalı Mıçı dizlerinin üstüne çöküp "Ben artık bu hikayede yan karakter olmak istiyorum," dedi. Ama koyunlar dinlemiyordu. Baş koyun ileri çıktı, gökyüzüne baktı. "Biz uçtuk, gördük, döndük." Sonra Kazım'a dönerek ekledi. "Artık sıra sizde." O anda uzaktan ezan sesi yükseldi ama çan tonundaydı. Kazım dehşetle sordu. "Bunu durdurabilir miyiz?" Mass cevap verdi. "Ancak bir şeyden vazgeçersek." "Ne?" Mass gözlerini kapattı. "İnanmaktan." Kar titredi, koyunlar geri çekildi. Noel zayıfladı ama gitmedi. Sadece beklemeye geçti. Buraya kadar geldiysen hikayenin tam kalbindesin demektir. Devamı için takipte kal.